Le Diyar Bekir Jibo Dimene bir vaatı hene Ali Gire Spor eten ekranı Derviyavi dimenajı. Aji Futbolist Sporu Nazili Belediye Sporu Ali Spor ekranı Diyar Bekir Spor eten ekranı Diyar Bekir Giren Nazili Belediye Spor eten ekranı Peşbirk bir ledan Nazili Belediye Spor eten ekranı Nazili Belediye Spor Sedat Mehmet Ledan Gokçu Derva Erişe Diyar Bekir Spor Faruk Get kada ceza Güney Go kontrol Güney Ledan Kalavan Boston ödeyemin Bergiri Disa Kalavan Şevket Pasa iki derece avet Reşol Erdem'a Diyarbakır Spor Bende ya Dadver ve Bidomi'nin Hatere Dadver, peş Dadver Peşbik Sekinan ki, Pozisyon 2 Nikaj Pozisyon Dubarati Ekranı Ve Pozisyonu da Reşol Ardema bu Dadver ve Pozisyonu da Ve Fauli'ne Dadver Diyarbakır Spor korner karani pas Güney. Qada ceza pasarlar kız Faruk Neden Bergiri. Katara bedam tike. Maksud. Ledan ki Bergiri. Pozisyonu Demin. Qada ceza Emre Hasan. Neden Bergiri. Bergiri go gavet kornere. Ve pozisyonu dubara tekranı. Ve pozisyonu da Diyarbakır Spor benden penaltıya bu. Ve pozisyonu dubara temaş Ali Gire Diarbakspor heyəti pişkiridən timə qoyul. Sədad. Timə məmandorte. Pas. Aziz, qada cəza. Ladan Qoçudərva. Aziz. Gabrex pul idi. Gət qada cəza. Pası xudərx. Məd. Gol kontrol. Ladan bərgiri xətərə durğuz. Diarbakspor hələ çap idi. Məhsud. Pası xudərx. Uğur. Gol kontrol. Uğur, Nedan kalawan? Kalawan Zekeriya, ya? Katarı beda mı etkend? Burhan Kada caza dişte kalawan. Dimele devredi mi teklani? Erician Aziz bellede sporu. İlyas Pasta kavet. Met Keda kada caza. Postuna dayımın. Pasta uyardı. Nedan kalawan? Katarı beda Nedan eki dişte kalawan? Kalawan Hasan ve postunu da istifraz bu. Yardım spor bandorte. Oğul arkadaş Yardım spor bandafa oluyor. Daha devlet bir domine. Pozisyon iki nikaş. Pozisyon duvarı tekranı. Dazvez ve pozisyonu da bir yara devamda. Güney. Go kontrol. Ledan. Bergiri. Katara Berda Hamit geldi ve pozisyonu da Dazvez 5-1 tekran. Kartı soruş ve Mehmet Erket. Mehmet Ersavaş. Nazilli Belediyespor kesme. Buğrahan Lardemavu. Pozisyonu ki gengeşi. Dakika 58. Pozisyon <laughs> dubara tekrarı. Mehmet Er Savaş kartı sordu. Diğer baksbol edana serbest kartı ne? Güney Paşa Gogi'ye. Güney. Leden kalavan zekir <laughs> ya. Erişe diğer baksbol bandor berdan Taner pasa kuda. Hasan. Kadar cezayı. Leden gol şutları. Polat gol kavet kalakı. Ne dat ver. Gol aldı ki. Bir yarı ki Balkeş. İtirazın futbolistə Diyarbakır hənə pozisyonu ki niqaş. İtirazın futbolistan təkranı Dadver golü bətal Davya ve pozisyonu Dadver Aykut Sergin, çəpə Dadver Alikar. İtiraz bər davam dikən. Pozisyon dubara təkranı. Ledan ekiçəv Polat Qovşan qalaxı Dadver golü bətal Dadbert Şevre Briyar'a gol edildi. Diyarbakır Spor yek sıfır der peşe bu. Bir Briyar'a gol ehat. Jibor Aynar'ı Diyarbakır Spor'a Şenol Demirci kartı sor derken. İtirazen futbolistin Nazilli Belediyespor'a Spor'a yana. Diyarbakır Spor bu gol edildi. Taner, Gaber Okfırtı. Taner, neden gol şu der Taner çekiş bir postun encamına gir. Erişan Nazilli Belediyespor'a. Kada cezay. Yunus serileden Kalavan. Kalavan Hasan. Güney. Gol kontrol. Uğur. Kat kada cezay. Tanel neden Kalavan. Kalavan Zekeriya. Reşo. Pasa kuda. Taner. Poston iki pır girin. Ozan. Kat kada cezay. Ozan neden gol şu derva. Ozan şu bir poston encamına gir. Diyarbakır peşbir kadıya. Encama peşbir kadıya. Diyarbakır spor yak. Nazilli Belediyespor Spor 0.